Arkadaşlar merhaba, hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Bu hafta pazartesiden cumaya kadar geçen süreçte borsamızda en fazla yükselen, yatırımcısına en fazla kazandıran ve en fazla düşen hisse senetlerini sizlerle paylaşacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. üç yedi Şubat haftasında BIST yüz endeksi yüzde sıfır nokta elli üç değer kaybederek haftayı dokuz bin dokuz yüz elli bir nokta altmış beş puandan kapattı. Bu hafta en çok yükselen, yatırımcısına en fazla kazandıran hisselerde Pera Yatırım Holding birinci sırada arkadaşlar. Pera Yatırım Holding haftalık bazda yüzde elli iki nokta otuz bir hisse yükselmiş. Şeker Yatırım Menkul Değerler A Ş hissesi yüzde otuz altı nokta altmış altı yükselmiş. Hedef Girişim Sermayesi Yatırım Ortaklığı A Ş yüzde otuz nokta elli iki yükselmiş. C O Event Medya A Ş yüzde yirmi nokta dört, Gürsel Turizm Taşımacılık ve Servis Ticaret A Ş yüzde on yedi nokta kırk bir, Tatlıpınar Enerji yüzde on altı nokta seksen dört, Green Türk Holding yüzde on beş nokta yetmiş altı ve Trend Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı A Ş'de yüzde on dört nokta seksen bir yükselmiş arkadaşlar. Bu hisseler bu hafta borsamızda en fazla yükselen hisselerdi. En fazla düşenlerde de Yeşil Yatırım Holding bu hafta yüzde yirmi dört nokta elli dokuz düşmüş hisse. İhlas Holding yüzde yirmi dört nokta sıfır beş düşmüş. Yeşil Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı A Ş yüzde yirmi bir nokta yetmiş sekiz. Deniz Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı A Ş yüzde on dokuz nokta elli sekiz. Ray Sigorta bu hafta yüzde on sekiz nokta dokuz düşmüş. Marka Yatırım Holding yüzde on yedi nokta kırk bir. İhlas Yayın Holding de bu hafta yüzde on altı nokta otuz beş değer kaybetmiş arkadaşlar. Bu hisselerde bu hafta borsamızda en fazla düşen hisselerdi. Bu bilgileri her hafta sonu olduğu gibi sizlerle paylaşmaya çalıştım arkadaşlar. Bugün sizlerle paylaştığım videolarda kurumlar üzerinden bu hafta en fazla alınan hisseleri paylaştım. Bu kurumlar H S B C var burada arkadaşlar. İş Yatırım var, Yapı Kredi Yatırım var, Oyak Yatırım, Ak Yatırım ve Garanti Yatırım üzerinden bu hafta nette en fazla alınan hisseleri sizlerle paylaşmaya çalıştım. otuz dört şirket bedelsiz sermaye artırım yapacak. Bununla alakalı bir video paylaştım. yirmi üç şirkette bedelli sermaye artırım yapacak. Bir de bu hafta borsamızda en fazla nette para girişi ve en fazla para çıkışı olan hisse senetlerini bugün sizlerle paylaşmaya çalıştım.
Bir de bu hafta pay geri alımı yapan şirketler vardı. Burada arkadaşlar bir şirkette özellikle çanak kulp formasyonu oluşmuş durumda. Yani eğer bu formasyon çalışırsa hissede yüzde altmış ikilik bir potansiyel gözüküyor bu formasyona göre arkadaşlar. Video şu altı dakikalık bir video. İsterseniz bu videoyu da kanaldan izleyebilirsiniz. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Burada belirttiklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.